Bir önceki yayını izleyen arkadaşlarım Tahm Kench'e karşı oynadığım bir maçta Jarvan'ın bizi nasıl camplediğini hatırlıyordu. Hatırlamıyorlarsa diye de zaten ufak bir özet koydum.
Bugün güzel geçecek.
Buraya itip çıkacağım sanırım.
Hissedebiliyorum. Koşmalıyım.
Heal'la.
Bela varsa ben de oradayım.
Merhabalar.
Yeniden
Neden yani? Neden bir daha topside'a gelirsin ki? Bir daha topside'a geldi. Scuttle falan olmamasına rağmen risk aldı yani. Ve aldığı risk sayesinde Tahm Kench'e koridoru kazandırdık. Koridorun kaldığı yere bakın. Benim burayı resetleyip çıkmam lazım.
sesleri.
Merhabalar.
Yani bu ne kanka?
Adam modemi söktü götürüyor.
İzciler bu yüzden hep tetikte olur.
Yani solo kill atacağız adama, Jarvan tıklıyor. Yayından sonra biraz daha solo queue yapmak istedim ve o Jarvan tekrardan karşıma geldi bu sefer. Voli olarak yine benzer oyunlar oynadı. Fakat güzelce intikamımızı aldık. Önce yayını izlemeyenler için özeti koyuyorum. Sonrasında da şimdi oynadığım oyunu koyuyorum. Haftada en az 4-5 kez yayın açıyoruz. YouTube'da akşam 9.30 gibi açıyoruz yayını arkadaşlar. Hepinizi beklerim. O halde videomuza geçelim.
Merhabalar.
Yardıma
Bekle, senin koyacağım seni.
ihtiyacın var sanki. Evcil hayvanın pafuduğa benziyorsun. Kendisi ruh yiyen bir deniz solucanıdır.
Ne yapıyor bu? Allah Allah. Adam kendi oyununu bitirme pahasına benim de oyunumu bitirdi. Voli 1 de bizim çocuğa oynadı. İkisi de 2 level oldu. İlginç. Neyse halledeceğiz arkadaşlar. Bunlar cidden sorunlular. Harbiden sorunlular. Bu Volibear zaten yayındayken arkadaşlar karşıma gelen Jarvan. Bu adam beni campleyip oyunumu bitirmişti. Ama halledeceğiz. AD kasma ihtimalimiz olan bir maçtayız arkadaşlar. Saat gecenin 3.30'u. Yayından sonrasında birazcık solo queue atmak istedim ve dedim ki madem solo queue atıyorum kayıt da alayım. İzlemek isterseniz. O yüzden şu an kayıttayız dostlar. Birazcık daha böyle tryhard, biraz daha az konuştuğumuz bir maç olacak. Arkanıza yaslanın, videonun tadını çıkarın. Ignite'ımız ve flash'ımız yok. Vel'Koz biraz önce kendi TP'sini verme pahasına aldı. Volibear gelebilir. Ya bu Voli arkadaşlar 2 oyun önce 3 oyun önce falan beni bayağı bir yordu. Flash'ım da yok. Okey. Güzel Q. Aynen. Aynen. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Ignite'ım da geldi. Bu çocuğu oynayacağım bu arada.
Totemi oraya kullandık da.
Son, 2, sessiz, 3, 4, sessiz.
Aa, adam çok güzel attı valla. Ama bizim çocuk kesebilir. Okey, çık kanka.
Görev ne kadar zor olursa olsun asla pes etmem. İyi bir yürüyüş gibisi yok.
Oğlum adam daha bilmiyor oynadığı karakteri. Biraz sıkıntılardayız. Birazcık sıkıntılardayız. Dolmuştu o diyor da dolmamıştı. Halledeceğiz. Bu arada sanırım AP kasacağım. AD kasma niyetim vardı da. Bu voli böcek alıyor. Şu an bir daha topside'da. İki oyun önce de aynısını yapmıştı. Topside'da oynamıştı full.
Mantar dizme zamanı. Ah, mantarlara bayılıyorum.
Şunlara birer tane vurup kaçalım. Bize tekrar gelecektir. Bizim red'e de gidebilir.
Bandle izcileri herkesin dostudur. Dim.
Tamam, burada değil.
Suratına bir şey mi bulaştı?
Adam tahmin ettiğim gibi beklemiş.
Hop, 2, 3, izci nuru asla ölmez.
Bir daha öldü. Sen niye hep böyle oynuyorsun? Bu adam full topside'da oynuyor arkadaşlar. Full. Yani ilk defa değil arkadaşlar, o yüzden öyle yazdım.
Ne güzel macera notalıyım.
Ama sıkıntı yok.
Dikkatle izle. Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Kovalayamayacağım bunu.
Çabuk.
Ölür mü? Ölmeyecek sanki. 27 can, 12 can, 19 can ölmedi.
Ben de oradayım.
Biraz şanslı. Şunlara birer kez vurup base atacağım. Mundo'nun flash'ını aldık.
Hui. Bir el kitabına bakayım. Koşmalıyım. Piu.
Voli de oradaysa bana gelen kimse yok.
Aman patlamasın.
Tamam, güzel. Bu plate'i alacağım.
Her şeye hazırlıklı değilsen hiçbir şeye hazır olamazsın.
Şuradan bir can mana yenileyelim. Böceklere yardım edelim. Mundo'ya gideceğim. Ignite'ım 18 saniye. Kesiyor olmalıyım.
Merhaba ağaçlar, merhaba kaya, merhaba kuşlar.
Ignite'ım geldi. Artık şansın kalmadı. Öldüm kankam. Çok güzel. Çok çok güzel. League of Legends ve Valorant'ta RP almak istiyorsun fakat Client'te ve diğer sitelerde RP'ler biraz fazla pahalı değil mi arkadaşlar? Size hesaplı RP almanın yolunu göstereceğim arkadaşlar. Sponsor olan hesap.com.tr'de uygun fiyata RP'ler alabiliyorsunuz. Görüyorsunuz fiyatları. Aldığınız RP miktarı ne kadar artarsa indirim de o kadar fazla oluyor. Mesela 500'lükte neredeyse 80 lira, hatta 90 lira indirim var. Bunun dışında sürekli çekilişler var arkadaşlar. Çekilişlere de buradan katılabilirsiniz. Hem uygun fiyata hem de güvenli RP almak için açıklamadaki ve sabitlenen yorumdaki linkten hesap.com.tr'ye üye olup hem beni destekleyebilirsiniz hem de uygun fiyata RP'lerinizi alabilirsiniz. Neyse, o halde videomuza geçelim.
Çok mu
Orası birazcık tehlikeli sanki ama.
Yok artık yeniden Meyve şehrine.
Ona bir tane vur. Okey, not bad. Bunda Warmog almış bu arada. Warmog stratejisi yapıyor diyecektim, yapmıyor. Çünkü mevcut ilave canı yetmiyor şu an arkadaşlar. Bir tane daha can satın alması lazım. Eğer Peksimet alsaydı o dediğim stratejiyi yapacaktı. Muhtemelen ürünlerden ayakkabı almış. Gerçi ayakkabı alsa da gelirdi. Ne aldı acaba ürünlerden?
Kolay hedef.
Okey, Ignite'ımız geldikçe bu çocuğu oynayacağız. Ağır yarayı şimdi almayacağım. Oyunun biraz daha ilerleyen safhasında alacağım. Peksimet taktiği yapmayınca da Mundo'nun canının yetmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Peksimetsiz ilk tam Warmog almak çok iyi olmuyor. Tamamdır. Bizim çocuk buraya gelmek istiyor. Teemo bana salsın tapı diyor. Salalım. Gitsin tapa. Mundo'ya karşı oynar.
Hadi bakalım.
Okey. Tapta mantarlarımız da var.
Deniz mi?
Risk yapmayacağım. Kill'imi alayım ben.
Arada kahramanların da molaya ihtiyacı oluyormuş demek Poppy.
Vel'Koz nerede acaba? Şuraya dikkat. Tamam, Vel'Koz mid'e dönüyor. Arada kahramanların da molaya ihtiyacı oluyormuş dedi. Poppy'ye gönderme yaptı. Geliyorum oraya kankam. Mantarım çalışmış.
Dünyada görecek yerler bitmiyor.
Tamam. Voli gelemedi buraya. Tamam. Hiç oynamayalım buraya. Gerek yok. 10 numarayız.
Her macerada dinleneceği zamanı bilmeli.
Ben bir base atayım. Liandry'yi bitireyim. Sonra ilerleyeyim. Bu çocuk alamet alıyor lan. Ama tap düşecek. O okey mi ya? İlk kule değil en azından. Düşebilir. Bu arada bu hesabımız Elmas 1 10 puan falan arkadaşlar sanırım. Yayında kastık. Bunu master atmak üzereyiz. Oo, tapta bizim Yori'yi yemişler. Herkes orada. Burası boş. Mundo öldü mü? O Mundo'nun orada ölmesi lazımdı.
Bugün güzel geçecek.
Bana kim geliyor? En az 4 kişi orada. Aha, Yorick buraya geliyor. Mantıklı. Çok mantıklı.
Bandle izcileri hep hazırlıklıdır.
İçinden geçeriz buranın. Onlar orayı alıyorlar. Poppy ölmedi mi? Açacağız burayı ya.
Sana özel bir mantar hazırladım.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Kımılda. Bu Popcat mantarları ayrı bir patlıyor.
Bu öldü. Tamamdır. Bizim çocuk da ölmedi. Burası çok worth oldu. İnhibitör de açmadık. Çok çok güzel oldu. Aşırı güzel bir TP attı bizim çocuk. Hemen geliyorum. Bum. Senin hanım geliyor ya. İki ejder de bizde. 3 böcek bizde. Objektifler bizde. Gayet güzel. Şuraya bir mantar atıp şurada base'e basabiliriz. Swain ölmez umarım.
Bandle izcisi bisküvilerinden satmayı düşünür müsün?
Bu arada şu an base'te Karamhür'le oynuyoruz. O da çok güzel. Ben botu itmeye devam edebilirim. Çünkü top'ta kuleler kaldı. Top kuleyi muhtemelen Yorick alır. Biz bottan devam edelim. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi saat gecenin şu an tam 3:57 geçiyor. Gecenin 4'ündeyiz. Ben de yüksek elo tıklamışken dedim kaydı açayım. Bizim izleyiciler de chill chill bir maç izlesinler. Kısa sürerse zaten tek maç yapmıyoruz. O raconu biliyorsunuz. O yüzden onu da dert etmeyin. Sanırım W fullleyeceğim. Kule alıp öldü. Şimdi birazcık fed sanki. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Şu an takıma koşmalıyım. Oynayamıyoruz burayı.
Bu biraz yakıcı.
Kim kimi öldürürse. Tabii Jhin ultisi geldi. Yedik de Vel'Koz'u. Oo, çok güzel kaçtı bizim çocuk.
Umarım çizilmemiştir.
Ağır yara lazım. Artık ağır yaranın zamanı geldi. Bu çocuk harbiden sapık. Şu ve şu. Şu ikisini shutdown almamız lazım.
Bu kadar kolay pes etmek yok. Çekil!
Kesebildi mi? Kesti vallahi Voli'yi. Hatta Poppy'yi de kesti. Çok güzel. Çok çok güzel. Vel'Koz gelmiş. Vel'Koz'da ulti yok.
Yabancılar henüz tanışmadan arkadaşlardır.
Bizimkiler Vel'Koz'da yer ki. Kör attım. Vuramıyor. Ay. Oto atakla almadı. Şöyle ejder azıcık çekelim. Bu ejder alırsak çok güzel olur. Bu ejder ruhu bayağı iyi bizim için.
Bandle şehrinde görüşürüz.
<laughs> Bandle şehrinde görüşürüz diyor Poppy'ye. Bazen Teemo rapleri geç çalışıyor arkadaşlar. Şuraya da bir mantar atalım.
Bunu bırakayım.
Voli'yi görmüşüz. Bir tane ağır yara şart ama bu maça. O patlangaca basıp bize geliyor. Hiç riske atmayacağım. Voli'nin ultisi yoksa aslında keserim biliyor musunuz? Vel'Koz da burada ama. Totemi şimdi attı. Burada çok uzun beklemeyeceğim. Vel'Koz bir de tıklamış. Biz buraya gitmeye devam edelim. Bir kişi buraya gelsin ya. Ben erkenden bu ejder site'da bir görüş almak istiyorum. Son perdeye hazırlanmayacağız. Beyler ama bu adamlar bana saldırıyorken ah aynen öyle bir şey yapın. Mantar da yedi o adam. Kesmeniz lazım. Baronu bıraktılar. Kesemedi bizim çocuk.
Dikkat! Çekil önümden! Bugün olmaz. Koruyucu.
Fiddle ultisi. Beraber oynamamız lazım. Benim bu arada gölgelev almam lazım öncesinde. Yok, öldüler.
Bandle izcileri ne kadar dirayetli olurmuş herkese göstereceğim.
Şunu yazalım da.
Umarım çizilmemiştir.
Ben o baronu aldırmam.
79 numaralı kural. Eller ve ayaklar baron çukurunun içine
Onu yemeyelim.
Bu mantar da her şeye yapışıyor.
Devam edemezler. Tamam. Güzel güzel. İyi engelledik orayı. <laughs> Adam ol chatten baronu niye bıraktınız yazıyor. Yok, bu adamda sıvışma botu mu var? Evet. Adam burada beklemiş gerçekten ya. Ejder oynamamız lazım bizim.
Hadi bakalım. Son 2, ses, 3, 4. İyi bir yürüyüş gibisi yok.
Tamam, Mundo öldü. Asist bile aldık. Şuraya çaktırmadan girsem. Base attırma diyor da base attırma değil ya. Orada base atsın. Önemli değil. Voli'yi öldürdüm. Bunu almamız lazım.
Bilmemiştim. Üstüne bastın.
Keşke ejderi salmasaydı. Mantarım var orada hala.
Böyle olma.
Aldık. Güzel. Not bad.
Bence.
Şunu da alalım. Sırada ağır yara. Bunu da aldık mı tamamız. Mantarım var da çalışacak mı? Çalıştı. Ama önemi yok şu an o pozisyon için. Başka mantarım da yok Baron side'da. Uzak görüş alacağım. Jhin hiç ölmemiş karşı takımda. O çocuğa bir ayak çekmek lazım.
Hiçbir şey göremeyecekler.
Oo, daha hasar bile atamamışlar Baron'a.
Beni özlediniz mi?
Tamam, Fiddle daldı araya. Ağır yara var bunun üzerinde. Öldü.
Biraz yavaşlamaları gerek.
Yere bir mantar attım çaktırmadan. Yiyecekler.
Koşmalıyım.
Onu da yemedim. Tamamdır. Çok güzel oldu burası. O slow'u yemedi.
Bir saha görevi daha.
Baron direkt. Şurayı da mantar atalım. Jhin rahat rahat gelemesin. Aynen öyle. Ha, kenardan dolaşıp geleceğim bir de Jhin. Base'imizi atalım. Oh, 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 oh. Tamam, tamam, tamam. Vel'Koz'un TP çok kötü. Gayet güzel. Bu çocuk ölmezse bir de tadından yenmez. Ben şu an ekstradan bir eşya alamıyorum. Ağır yarayı satmak istemiyorum. Çünkü hem Voli hem de Mundo'yu counterlıyor. Şu an eşyalarımız tamam. Ejder ruhu da var. Ne oluyor abi? Dalıyorlar mı? Mantar yemişler.
Arkadaşlara yardım rozetimi kazandım.
Kim fırladı lan? Yogi'yi fırlattılar.
İzciler bu yüzden
Tüfek değil mi?
Oo. Yandınız kankalar. GGVP.
eğlenceliydi.
Yogi'nin böcekler var. Direkt açtık bu kuleyi.
Koşmalıyım.
Şunları alsak oyun bitmiyor.
Beleri üzerine çökecek.
Bela varsa ben
Ne oluyor abi?
Ruhumun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdın.
Bir tane daha vursam. Bir tane daha vuramadım. Bizimkiler umarım vurur.
Tek çarem laneti lanetle sökmek.
Tamam, bunu kestiler. İnhibe vuruyor ama. Yayındaki dostlarım, intikam alınmıştır. Bizi kamplayıp oyunumuzu bitiren Jarvan'ın içinden geçmiş bulunmaktayız. Tamam, çekilelim.
bastığın yere dikkat.
Yok, TP atıyor ya.
Adaları unutmaz. Kazmalıyım.
Çabuk.
Onu yemem.
Karşımda.
Öldük. Ama belki Fiddle toparlar orayı. Bunu satıp Rabadon da alamıyoruz. Jhin öldü. Tamam, artık Rabadon alabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Gayet iyiyiz. Pardon genel attım diyor. Adam benim mantarı ping diyor. Beni ping diyor. Ağır yara çok çalışmıyor şu an ya. Ağır yarayı satıp bunu alacağım. Bu kalsın. Aa, Vel'Koz? Aa, kadim oluyor Mundo'lar. Mundo tek başına kadim oluyor. Oğlum biz skorda baya baya geriyiz aslında yani. Adamların Jhin'leri, Volibear'ları falan çok iyi durumda. Ona rağmen bir şekilde kazanıyoruz. Çok iyisin Kalista. Kalista onu da keser. Ay, kayıtlayamadı. Kadim gereksiz base tutmak daha önemli dedi çocuk. Kimse base'e durmasa zaten oyun bitiyordu ki.
Toprak bile çaresiz. Sense alkışlarla öleceksin.
Bunu da buraya bırakayım.
Görüşürüz.
Aa evet. Seni anımsıyorum.
O7. Yayında bizi campleyip oyunumuzu bitiren Voli'nin içinden geçtik arkadaşlar. 20 LP gelmiş, SX'i kazanmışız. Hasar grafiğinde de maksimum hasarı Vel'Koz. Vel'Koz'dan sonra da biz vurmuşuz. Bizim takım ne kadar dengeli vurmuş. 3 tane onur almışız. Bahsettiğim çocuğun da oynadı arkadaşlar buydu. Tahm Kench'i campledi adam. Top lane'de bize izin vermedi. Bayağı mahvetti bizi. Bir de bizim Fiddlesticks trolledi oyunu. Zaten yayındakiler gördüler. Adam boşluğa falan ulti attı tilt olup bot lane'e. Ama biz bu maç LP'mizi geri aldık arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Exef kaçar.